Rahatsız ettik Ümit abi.
Rica ederim. Bir isteğiniz mi var?
Biraz konuşacaktık da.
Buyurun. Sizi dinliyorum.
Acaba bize bir yardımda bulunabilir misiniz abi? Buranın sahibi olduğunuzu öğrendik de.
Evet.
Aylardır ev arıyoruz Ümit abi. Bir türlü bulamadık.
Bulsanız bile çok para isterler. Şaşırırsınız. Hesaplar yaparsınız. Sonra umutsuzluk gelir ardı sıra.
Haklısınız. Ev bulmadan düğün yapamıyoruz. Burasını bize kiralar mısınız Ümit abi?
Maalesef. Burasının çok büyük bir anlamı var benim için.
Özür dileriz, rahatsız ettik abi.
Durun çocuklar. Aynı acıları ben de yaşadım. Eğer hala istiyorsanız ev sizindir.
Sağ ol abi.
Allah razı olsun sizden. Bugün de ev bulamasaydık karar vermiştik Ali ile ayrılacaktık. Siz yaşattınız bizi.
Sevginiz yaşattı sizi, ben değil.
Ne kadar kira ödeyeceğiz abi?
Bu ocağı tüttürmekle kirayı ödemiş olacaksınız. Bileceğim ki bu evde mutlu bir çift yaşıyor. Bu da bana yetecek çocuklar.
Ah, düğünümüze gelir misin abi?
Benim gazinomda olacak düğününüz. Hediyemi de şimdi vermek istiyorum. Kabul ederseniz sevinirim.
Ama abi bir servet o.
Benim için sadece acı bir hatıra. Bak kızım. Bu gelinliği tertemiz bir kız giysin istedim. Erkeğine bağlı, erkeğine razı, helal süt emmiş bir giysin istedim. Olmadı.
O kız öldü mü abi?
Öldü. Benim için öldü.
Hey, merhaba!
Hoş geldin.
Neyiniz var ayol? Sanki evden cenaze çıkmış.
İnsan yaşarken de ölebiliyor Özlem.
Etrafını da öldürüyor. Dünyasını karartıyor.
Anlaşıldı. Sizi ben zorlayacağım. Bu gece yeni bir lokal açılıyor. Gidip eğlenelim.
Bahar Hanım ayılırsa gideriz.
Sarhoş değilim ben. Nereye istiyorsanız gidelim.
Buyurun efendim, Köşk Gazinosu. Maalesef hiç boş masamız kalmadı efendim.
Bu yer bize küçük gelecek arkadaş.
Yeter be şişko. Ekmek kapısı işte.
Olamaz.
Neyin var oğlum? Hortlak görmüş gibisin.
Daha beterini gördüm. Salondaydım. Bir de baktım ki o.
Kim ulan söylesene.
Bahar.
Düğün varmış, baksanıza, kalkın gidelim.
Daha iyi abi, hareketli bir gece olacak, eğleniriz.
Sevgili dostlarımız, bu mutlu günümüzde yanımızda olmanızdan kıvanç duymaktayız.
Bu gece rüyalarımızın gerçek olduğu bir gecedir. İkimizi de tanıyorsunuz. Fakiriz. Giymiş olduğum bu gelinliğin duygulu bir hikayesi var. Bana hediye edildi. Ben de sonra bir başkasına hediye edeceğim. Parası olmayan, gelinlik satın almaya gücü olmayana hediye edeceğim. Bu gelinlik, mutluluk bayrağı gibi gelinden geline geçecek.
En umutsuz anımızda bize yaşama gücü veren büyük sanatçımız Ümit Besen'e huzurlarınızda teşekkürü bir borç biliyoruz.
Hadi kalkın gidelim, hadi.
Lütfen abi, medeni ol, yoksa kıskanıyor musun?
Şarkıcı parçasını mı? Güldürme beni Özlem.
İlginize teşekkür ederim. İlk şarkımı yeni evliler için okuyacağım. Onları tanıdıktan sonra yaptım bu şarkımı. Sevgiyi onlarda gördüm. İnandım ki sevmesini bilen insanlar var dünyamızda. Kuru ekmeği paylaşmasını bilenler sevmeyi de bilirler. Yitirdiğim inancımı ikisinde buldum.
Sevenlerin şarkısını ancak sevmesini bilenler dinleyebilir. Bilmeyenlerin salonu terk etmelerini sevinçle karşılarım.
Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim. Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim, beyazlar içinde seni öylece. Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim, beyazlar içinde seni öylece.